Call of Duty adamı gibi.
Ahmet'im bu şey değil mi ya?
Ghost gibi baksana.
Değil mi? Boyacı. <laughs> Boyacı.
Call of Duty'deki Ghost değil mi bu?
Ama şey yaptılar ya.
<laughs>
Değil.
Aynen.
Değil oğlum.
Güzel.
Battlefield'da dediler ki bu kadar parlak yapmayın, benim bacağınıza sıçarım dediler. Bak renkleri azalttılar. Dediler ki gerçek savaş istiyoruz.
Aynen.
Evet.
Mükemmel bir eleştiriydi ya.
Şey aynen community'si çok güçlü ve dinliyorlar abi.
Community'nin müthiş.
Ama adamlar BF6'yı yaparken dediler ki biz BF 2042'de sıçtık, sizi dinleyeceğiz, söz veriyoruz dediler.
Müthiş. Helal olsun. Hı, bu kadar ya.
Adamlar harbiden dinledi.
Ya oğlum benim de yine bir yerde Halloween varmış. Benim niye kulağımda şey olacak ya? Bana ne oğlum, ben karpuz kabuğuyla mı gezeceğim ne bileyim. Kabakla niye gezeyim ben ya? Oğlum
Abi Nicki Minaj öldürüyorduk Warzone'da ya. Çok saçmaydı yani.
hayatta.
Snoop Dogg vardı.
Snoop Dogg ha.
Snoop Dogg'u da aynen
Şey bak ona da hadi bak Snoop Dogg'a da katılalım.
Aynen doğru. Haklı.
Sevdiğimiz bir abimiz. Babacım çizgi film karakteri vardı ya.
<laughs> abi.
O çizgi film karakteri.
Abi Snoop Dogg beni yere yatırıyordu abi, tamam mı?
Üstüne sigara söndürüyordu.
Öldürecekken sigara yakıyordu, sigara söndürüyordu, ölüyordun abi.
Sigara.
Zoruma gidiyordu yani.
Alper tankların arkasına yapışabiliyorsun. Bebeler gibi.
Helikopterdeyim abi, istediğiniz yere bırakabilirim sizi.
Yürüme bu.
Yoksa atlayacağım ben helikoptere.
Şu anda bize yürüyen yok. Herkes bir şey almış.
Tamam. Tamam abi, benzin var.
Beyler G, E, F'yi bir alalım önce.
Helikopteri kendin kullanıp patlatıyorsan da chatte bozuyorsun.
Tank kim var bizde tank?
Evet.
Bak bende.
E'ye git. Yerleş. Ben de G'yi aldım.
Tamam. Bir ben alıyorum.
E'ye gidiyorum.
İşte bir tür şey yapıyorlar. Gaza yapıyorlar sana.
Heli var bir tane, dikkat et. Heli'ye bir sıkın.
Mio sniper attı bana, haberin olsun.
Abi onu markla gördüğün yerde Ahmet'im ilgileniyor.
Abi okey. Şu an hiçbir bilgim yok nereden geldi.
Beyler bu arada F'yi aldılar. F'ye destek lazım. F, F, F. Bizden manyağın biri gidip C'yi almış. Nasıl ya?
Hı? Koş. Koş Mara koş.
Nasıl ya?
<laughs>
Bu manyak Ahmet olabilir mi? Burada.
Olabilir abi.
Tamam, iki tank var. Dal abi. Al, al. Nusret seversin. XP seversin.
Evet güzel.
Abi mermi tutasana, mermi.
Abi ilk yeri kaçırmayız abi. Ondan sonra artık tamam.
3 şarjör mermi. Eyvallah.
Doğru. Eyvallah.
Üçünü alalım. D'ye bir basmamız lazım. Gel.
Okey. Kreuz kardeş katılmak istiyorsan haber ver ha.
Muhtemelen bir fazla al.
Kreuz.
Ne
Ana
Ya oğlum.
abi?
şey.
Katılmak istersen haber ver.
Petrol kuyusunu patlatarak adam öldürdü.
Ben bir mola yaparım.
Yok yok, sıkıntı yok abi. Bakın keyfinize.
Vallahi yani hiç şey etme. Seslen yani bir şey can sıkıldığında.
Ya onu parti, 2 parti, 3 parti yapmaları lazım ya. Ben 6 kişiyim abi. Nedir yani? Sal bizi oynayalım ya. Hile yapacak halimiz yok.
Evet, aynen, aynen. Ya 6 kişi yapsa daha çok güzel olacak ama.
Abi D'ye bakıyorum adam var mı diye. Aynen ya. Tank.
4 biraz şey yani o ya.
Üstte Dubai please yazdı abi chat'e.
D'ye girdim. Gel gel abi, D'yi bir alalım. Üçlesin. E'yi veriyoruz ya. Tüh.
Aman aman tepeye dikkat.
Yat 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 abi. Arabanın birine yat. D'ye bir kişi var içeride. Fazla. Göstermiyor.
Allah. Nereden bileyim?
E'yi alma. E'yi alsak iyiydi ya. Bir de tank geliyor abi. Alper tank. Hadi.
Gördün.
Saklan.
Aa, dibimde adam varmış ya.
Yapma. Dur bakıyorum o zaman.
Duvarın arkasında. Gelme gelme.
Gelecek bize.
Tankın ezdi beni zaten.
Tamam gelecek. Geliyor abi yakın Nusret. Bizde.
Hazırım.
İşaretlendirin. Gördüm. Aldım.
Sol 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 Alper.
Aldım aldım. Yat yat arkana tak.
Sol.
Ya ben bunu vurmalıydım be.
Yapma be.
Yok yok Alper sıkıntı yok aga. O çok şey.
Ha neyse, intikamı aldı bizden birisi.
Alper E'ye doğru doğsana E'ye.
Aman çok dikkat Alper.
Tamam.
Abi 3 var 3 3 3 3 3.
Lan neyle vurdular beni?
Çok adam var. Dikkat et. Önümüzde. Göremedim. Bir tane gördüm. Vurdum. Kafasını gördüm. Tamam. Bir daha var abi. 3 hala. Gördüm. Aldım. Ah be.
Sniper sniper.
Sniper. Vur vur. 40 40. Canı 40. Canı 40. Önce onu vur.
Ah be yanlış yere attım şeyi bir Allah kahretmesin.
Kim var? Kim var?
Öne attım şeyi.
Orada hala. Abi orada hala. Önce onu vur. Önce onu vur.
Nerede o be? Nerede o?
Abi markladım. 3 mark. Önce onu vur dedim ya.
Aga be.
D'ye bakıyorum. Geleceğim sana abi.
Abi
Sen orada safe kal.
Tamam.
helikopterdeyim abi, istediğiniz yere atarım.
Doğabilecek misin?
E'yi tank artı 4 kişi basıyor. Çok kötü.
Ya saçmalık ya.
Çektik. D'yi veriyoruz. E'yi zaten verdik. Bok.
Oo.
Tank. Ay sniper nasıl siktir git hocam.
Ah be.
Hadi oğlum.
Bir altını geriye attım yanlışlıkla be.
Ya nerede bu?
Geri
Öl ulan bir öl. Git buradan ya. E temiz. Nusret B'ye gitti mi?
Bak arkamdan gitti aga.
Tamam, C'yi aldık abi. D'ye gideriz. Bir dakika.
Bastılar.
D'ye bir şey yapalım.
Bastılar orasını.
Gördüm.
Aynen.
Yatıyor machine gun.
Allah belasını vermesin var ya.
Aldım. İki yatıyor. Birini aldım. Bir tane kaldı.
Aynen.
Onu da aldım abi. Yürü de. Yürü yürü yürü. Ağzına sıçtım.
İşte zaten bize alanı vardı zaten.
Sizin bacağınız açın. Geliyorum. Nusret'le geliyorum ipneler.
Aynen. Hiç şu an sıfır.
Hala adam olabilir abi. Dikkat et. Aldık abi, aldık. Devam et. Sıfır abi, gel gel. Arabanın altından geçiyor.
Hı
Oğlum kim sıkıyor lan bana?
Buraya alalım. Adam geliyor karşı. Mark.
hı. Hı.
Niye Mark diyorsun?
Ben de
Bravo.
Şurada abi.
aga bazen mark olmuyor yani.
Baga girdi, baga girdi.
Marklama şeyi.
Baga girdi.
Hı,
Şimdi geldi. Bölgede.
Ha, atak helikopter doğdu.
Gir abi araba.
Doğdum atak helikopterde doğdum abi.
Burayı alalım bir.
Gelmek isteyen varsa gelsin canlar olarak.
Alpercik bir uç havada. Bak yakaladım. Seni şeref. Yattı şuraya abi, aldım.
süper. O tehlikeliydi zaten. Bak el bombası geldi. El bombası geldi.
Geldi bir adam geldi.
Aynı zaten.
Bir adam geldi. Göremiyorum ki.
Aynen.
Adamı göremiyorum ki. O arada ya.
Ne o saat 1. Saat 1. 1.30 2.
Bakıyorum abi bir dakika. Gördüm abi.
Saat 11'de de birisi var. İçeride hatta. Aga çok tehlikeli.
Geldi. Aldım.
Geldi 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 geldi.
Aldım, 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 aldım. Şöyle devamı gelecek.
Bu saat 11'de olan da o.
Karşıda, karşıda.
Aga en güzel magazini aldım.
İki markım adam. İki markım adam gidiyor içeri. Bir kişi var hala. Bir dakika bakıyorum. Gelmiyor, burada yok.
Sniper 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 saat 11.
Gördüm abi. Gördüm abi. Yakında adam göremiyorum ama. Adam geliyor.
Aga ben sisliyorum, ben sisliyorum.
İki kişi, iki kişi geliyor. İki kişi üstüm iki.
Hı hı.
Yolun yukarısı.
Tamam.
Bomba geldi. Ölmedim.
Yine bir dakika marklıyorum.
İki kişiler abi.
50 metre, 49 metre.
İsteler abi şu an.
İşaretleyin.
Aldım bebeğin birini.
Tamam ben düştüm, haberin olsun. Sakın gelme.
Ben senden geldim bekle.
Sakın gelme.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Lan ölme.
Yetişemez mi? Aga yetişemez.
Ah be, ah be. Tamam tamam, mermi aldım abi.
Aynen aynen.
Ben de Doğu abi safe.
Doğdum. Evet.
Yine aynı yerde aldım bir çakal.
Ne yok ne yok, binada sol.
Almışım.
Sol bina üstü.
Buna bir dakika, bir dakika.
Soldaki bina üstü.
Göster nasıl? Markla bırak.
Tamam. Markladım aga, bak bize bakıyordu.
Yanınıza geliyorum ya.
Bize doğru bakıyor. Okey. Aga en güzel şarjını açtı. En son şarjı.
Bu arada best operatörüm ha.
Süper. Bak o şeyi unutma. Binadaki bizi gözü görüyor, haberin olsun.
Tam bakıyorum abi ona.
Sniper bizi bekliyor.
Sen arada bak abi, dağda 3
Lan şu
Bak sağ taraf.
tane var en az. Dağda 3 var abi.
Bak burada da. Hı, aynen aynen.
sniper mı ne var ya?
Oha oha. Daha dolu.
Tank geliyor abi. Fena bir tank geliyor. Kaç. Gir içeri yat. Yat babacığım. Aa, arabanın altına gir. Ancak çıkıyor.
Ah be, yolda yolda yolda. Yolda. Düştü mü?
Bir dakika seni alacağım. Alırım alırım, bırak sen. Seni bırakmam düşür abi.
Tepede sniper'lar var.
Değil mi? Sis atayım mı sis?
Göster at. Tam üstümüze at. Bize at.
Kendi main'inden orası 585 metre.
Tamam. Hı.
<coughs> Bruce sesin çok az geliyor.
Varsa vurabilir.
Bekle abi, açacağım sesi.
Sana demedim ya. Kim sniper oynuyorsa onu söyledim.
Ha şimdi duydum.
Dedim ki main'den doğarsan dağdakiler 585 metre.
Hı. O kadar hesabını biliyor.
Oha.
<laughs> Çok iyi ya. Dur abi, şu evde bir adam var.
Araç da evet.
Abi D'yi dur biz de biz.
Aracı da mark.
Aldık aldık aldık. 2-0 öndeyiz abi. Şimdi C'yi alacağız abi, gel. Boş ver sen, gel. Ölümüne C'ye gidiyoruz abi.
Aga, aga hiç durma.
Hiç önemli değil. Sen sisle.
Sisliyorum. Araç bakıyor. Araç bak.
Sisle, yattım şimdi oraya. Yat abi şimdi.
Sniper sniper sniper.
Tamam yat yat yat, tamam yat. Şuraya bir kalkan atabilirsem alacağım onu. Üstümüze.
Tamam bir dakika.
Bomba atıyorum.
Tam üstümüze atıyor.
Attım. Tam üstümüze. At abi.
Tamam bir dakika. Kırmızı gösteriyor bir dakika.
Tamam abi. Bekle abi. Ah, kopilin birinin 150. Kafadan yine ölmedi. 150. Tamam abi, sağ ol.
Tamam bir dakika.
Alacağız.
Tamam. Acele etme, ben senin şey için kafadan mermi vurmak.
Abi dikkat çekmeydi iyiydi abi.
Saklanmış zaten çak.
Herhalde ya.
Yürü abi, araç gidiyor, gel. Takıl peşine.
Düşüyorum.
Sis attım.
Çok iyi. Giriyorum abi.
Sis attım.
Giriyorum abi.
Ben de geliyorum.
Önümüzde bir çocuk var. O öylesiye kadar gir.
Aşağı iniyorum.
Burada adam var. Yan bina üst.
Önümde.
Bu binanın üstüne bir çıkalım deneriz.
Okey.
Çık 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 çık. Tamam. Bir sutre buldum. Yat. Av modu. Av modu. Bomba atıyorum yan binaya.
Ve şey attım.
Çok iyi abi. Aldım. Lan D'yi almışız ya. Şu D'ye bir bakın bekle. Abi şuraya bir kalkan atsana.
Sağ sol koridoruma attım.
Şuraya bir kalkan atsana. Geriye. D'den sıkıyorlar.
Hemen attım. Doluyor şu an. Hemen atacağım. Buraya mı? Şu an olduğum yer mi?
Ya geriye geriye. Evet geriye geriye.
Ne o?
Evet evet önüne. Abi.
Tamam attım. Ah be son araç.
Ya. Yapalım. Ben şey yapıyorum. Oo 4'e 2. Yüksel abi merdivenden gelecek.
Tamam. Gelsin de bir tanesini alayım.
Ay bomba düşecek. Kaçtı.
Reload yaptım değil mi? Reload.
Abi tank sıkıyor. Dikkat et. Sen kayıp kal abi.
Tamam ben merdiveni koruyorum. Ay.
3'e 2'yiz, bir adam arıyorum. Evet açıktalar. Arabanın yanında. Alamadım. 2. Araç sıkıyor.
Ben merdiveni koruyorum.
Bak abi sen, ben oyalıyorum buradakileri. Abi bu nedir ya? RPKM ne sıkıyor ya? Abi saklan saklan sıkıyor.
Ah be. Ah şey düşmüş ya.
Abi machine gunner kırdı kırdı.
Şey kırılmış.
Kırdı abi.
Kırdı ben geri sakladım ya.
Alper'de de o Alper çok iyi yere sızmış. Alper şu B'yi alacağım.
Ben yerde. Tamam.
Abi yerini belli etme.
Çevreyi kontrol et.
Dikkat et.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dur abi gel Alper'de de ol. B'yi alalım.
Tamam doğdum. Alright.
Şey, bu bizden mi? Değilmiş. Kırdım. Drone drone.
Okey.
Yüksel abi.
Bize bakıyor diyorsun.
Serbest kal. Tabii tabii bizi marklıyor.
Tamam.
Bakmak değil. Alper aralara sotelen.
Aynen biliyorum.
Arkadan gelecekler yukarıdan. Sniper gelir genelde. Abi C'ye bir bakalım, ona göre basalım.
Bak tepedeki araçları unutma. Bak sniper var. Bak sniper var burada, görüyor musun?
Tamam abi.
Saat 12'de
Ben C'ye bir bakayım, ona göre basacağız mı basmayacağız mı diye. Abi tank var C'de.
bak bize bakıyor ha.
Bize gelecek. 2 yaptılar ya. Kaç buradan çıkmamız lazım. Çık çık. B'yi verdik. Alper çık buradan.
Ateş aldım. Aman aman hiç durma.
Çık çık çık.
Hiç durma. Aga hiç durma.
Tankın yanına koşuyorum abi. Nasıl durabilirim ki?
Aynen aynen hiç durma sakın. Bak ben sisledim. Ölmek üzereydim.
Ne yapıyorsun? Kaçıyor mu buradan?
Abi mecbur. Yasak. Aa öldüm. Dikine gidin. Oo tanka bak tank.
Düştün mü Meo? Ah be.
Ne? Tank patladı.
Hmm.
Oo Galatasaray 2-0 yapmış.
Geldim geldim. Geldim.
Alper sen de hocam safe kal. Geldim. Kaldır şeyi. İçeri gir, içeri çek içeri adamı.
Aman aman. Aynen aynen.
Ah be adam gelmiş ya.
Kaç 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 kaç. Kaç.
İçeride adam var. Şu
Yok yok yok. Kaldırıyorum kaldırıyorum. Süper süper Alper. Süper. Abi işte bu.
Yo ben öldüm, dışarıda tank var.
Alper adamsın.
Ha tamam.
Helal C. Bizim tek hedefimiz C. Tank. Adam geliyor şurada. Benim var ya machine gun'ına sıçacağım. Dibimde adam. İçeri giriyor.
Aga bakıyorum.
Öldürdüm beyler.
Bakıyorum. Bekliyorum onu. Bekliyorum.
Bekle tamam, bekle tamam. Bir tane daha var karşıda şurada.
Arkadan geldi.
Aldıracak onu.
El bombası geldi.
Aldım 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 aldım.
Meo ölme. Ölme.
Bir daha girdi içeri. Bir daha girdi içeri. Bunu da aldım. Oo aldık.
Aldım aldım aldım.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Abi mermi.
Ben de aldım bir tane.
Mermi atıver.
Tamam. Attım attım attım.
Tamam tamam çok iyi. Şimdi C'ye girebilir miyiz? Adam, karşıda adam var abi, koşuyor. Gördüm. Öldü.
Sola.
Giriyorum içeri.
Süper. Sağ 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 sağ. Ayak sesi. Aynen.
Bekle bekle. Çok iyi.
Sol, sola gitti sola gitti.
Tamam abi bekleyin onu.
Yok.
Halleder onu. Yukarıda yukarıda şurada. İki mark adam. Nusret. Karşıda.
Aynen.
Mermi yedim beyler.
Tamam.
Lady Mete Sniper. Safe'im.
Mücadele ettim ama başaramadık abi.
Aga bir şey patladı.
Bizde de o, bizde de o.
Şey patladı ya.
Nusret beni bir kaldırma.
Silo patladı.
Muso. Acil.
Ben düştüm ha.
Allah'a mı?
Aga silo patladı ya. Vurmadı beni. Silonun şeyinden attı oraya tank bir şey patladı. Komple şey.
Abi D'de doğdun acil. Acil kodlu D o zaman. Ya da E'den mi yan yapsak? Bir bakayım bir dakika. Tankta doğabilir miyim?
D'yi kurtarıyorum.
Doğdum.
Bence C'yi alalım aga.
Tamam tankta doğdum. Tamam C'ye gideceğim de. Adam çok abi, nasıl gideceğim? Tank var önümde.
Ahmet orada.
Şurada tank var.
Tamam.
Gelin.
Geldi.
Tepede adam var ha. En büyük kule var ya.
Gel şu anda ya.
Bir de bir roket atayım da patlatayım onu.
Onu bunun çocuğu ya.
Aynen.
Abi
Nerede o?
Eyvallah.
Allah belanı versin.
burada.
Aldım, aldım onu, aldım, aldım ya. Hiç şansı yok.
Sen bir adamsın.
Hadi geç.
Karşıda adam vardı. Şu yoldan geçiyorlar. Bak sisin içinde geldi. Geldi. Ah be.
Aldım, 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 aldım.
Ya gene bir
Abi bir tane daha.
aldım.
Ah be!
Bir daha kaldı.
Tamam, tamam, süper, süper.
Bir kaldırıyor. Abi aynı adam beni aldı. Submachine gun. 2-3 kişi var burada. Evet.
Daha fazla varmış aynen.
Evet, çok iyiyiz. Birinciyiz şu an.
Art.
D'de doğalım mı? Doğalım. Ulan şeyin üstünde de olsa geliyor. 3'te Alper'in ya. Tüh tüh. Abi D'ye girdim. Mecbur burayı almamız lazım. 4'e 4.
Safe ol, safe ol, safe ol.
Alper'e bak Alper'e.
Adam var karşımda. Safe olamıyorum.
Ölümünü oynuyor.
Aldı beni.
Ah be, ah be. Dur bakayım. Kaldıracak bir insan da yok. Tankta doğalım mı tankta?
Mecbur.
Kanka şeyle kaldırdım ya.
Adamlar alacak oyunu. Adamlar alacak oyunu.
Kaynak noktası kanka kaldı.
Paraşüt indi. Mio senin önüne paraşüt indi.
Tamam abi.
40-50 metre 60 metre. Geliyor, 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 geliyor.
Adam karşımda. Sniper ya. Ya nasıl vuruyorsun arkadaş? Biz bu sniper'ı sıkınca nasıl bu sallanmıyor?
Ya adamı marktı. Adam dehşet. Neredesin sen? Geliyorum. Geliyorum, acele etme.
Tamam.
Geliyorum, acele etme.
<laughs> 48 metre önünde adam var, dikkat et kaldırınca.
Aynen. Aynen, aynen hiç.
Tamam. Tamam iyi. Adama bakalım orada mı?
Bekledim çantada attım.
Abi merdivende bir adam görünüyor.
Ah be, helikopter aldı beni.
Ya helikopterine başlayacağım ya.
Helikopter. Vallahi abi aldı bizi.
Alper dur orada. Dur orada. Safe kal. Sen de doğacağım. Doğdum. Tamam. Ben şu D'ye gireceğiz abi seninle. Dur orada. Adam varsa hemen öldür. Şimdilik görünmüyor. 3 kişi var. Arıyorum. Bas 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 bas. Sniper'lar çok dikkat et. Gösterme Alper. Şunu kapat.
Nerede sniper? Ha geliyor geliyor.
Adam karşıda.
Aldım aldım.
Aldılar aldı.
Düştü.
Abi arkada tepede bir adam var. Farkında. Gene vurdu beni. Ya sniper nasıl sıçacağım?
Ya be. Mio ben de istersen safe'deyim.
Arka tepede 3 tane sniper var abi. Arkada 3 tane sniper.
Aga safe'deyim.
Ahmet. 3 sniper abi arkada.
Hani? Allah. Görebilsem vuracağım da.
Aga be.
Adamı da koyacağım.
Dehşet. Nasıl bir savaş bu birader?
Ya şu kuleleri patlatalım artık ya.
Şurada adam markımda.
Sniper'a vuruyorum abi. Sniper'a vuruyorum merak etme.
Çok iyiyiz beyler. GG.
Ne oldu, kazandık.
Elinize sağlık.
Yine.
Ya süper süper.
Yine
Mio F12
Şu
yendik ya. Yine mi yendik ya?
müthiş oyun oynadık. Nasıl yendik?
Birinciliği aldım Mio. Eyvallah. Aldım birinciliği hadi.
Ve evet, nihayet beyler ilk kez sayenize diyeyim.
Takım kim ya? Oo, Meo Shelter.
İlk. GG ilk kez takımımız birinci bu arada. Bunu da söyleyeyim.